Olarak tamamladık.
Şampiyona boyunca her geçen gün artan bir destekle e, bizleri bağrına basan e, tüm Türk milletine çok teşekkür ediyoruz. Bu gençler, bu çocuklar Türk bayrağını azimle, büyük bir hırsla bütün Avrupa'ya, bütün dünyaya en iyi şekilde her maçta, en son finalde, en son topa kadar, en son saniyeye kadar şampiyonluk mücadelesi verdiler. Yıllar sonra Avrupa Şampiyonalarında bir gümüş madalya kazanma başarısı gösterdiler. Bunun için gururluyuz ama tabii ki ben şahsım adına çok da üzgünüm. Çünkü bu Türk milletine bu şampiyonluğu getirmeyi çok hayal ediyorduk. Çok istedik hep birlikte çocuklarımızla, oyuncularımızla, federasyonumuzla, başkanımızla, bakanımızla, cumhurbaşkanımızla bize her gün destek olan. Ama maalesef sporda bazen hak ettiğiniz sonuç olamıyor. Son topta e, şampiyonluğu verdik. Ama Türk halkına, Türk gençliğine basketbolu yeniden sevdirdik. O açıdan e, bu çocukların hepsine teşekkür ediyorum.